Merhabalar. Logo Yazılım tarafından hazırlanan Logo Flow Mobil 1.05 versiyonu ile birlikte yayınlanan dosya eklenerek iş başlatabilme videomuza hoş geldiniz. Daha önceki Logo Flow Mobil iş başlatma videomuzda hatırlayacağınız üzere herhangi bir akış listesinden long press ya da iş listesine artı butonuna basıldığında işlem menüsü, aksiyon listesi gösterilmekteydir. Örnek olarak personel masraf formuna long press ile basalım. Ekranın alt köşesinde kapat, başlat ve dosya ile başlat aksiyon listesi görüntülenmektedir. Dosya ile başlata tıkladığınızda kapat, cihazdaki dosyalardan seç, galeriye aç ve fotoğraf çek menü listesi görüntülenmektedir. Cihazdaki dosyalardan seçe tıkladığınızda herhangi bir dosya seçiniz. Gördüğünüz üzere personel masraf formu görüntülenmekte. Artı dosyalar altında görüşme formu PDF'i eklenmiş durumdadır. Bir diğer yolla ise personel masraf formunun içerisine tıklayınız. Sağ alt köşede artı butonu görüntülenmektedir. Artı butonuna tıkladığınızda tekrardan aksiyon listesi ekrana gelmektedir. Yeni gelen özelliğimiz dosya ile başlatı tıkladığınızda menü aksiyon listesi oluşturulmaktadır. Kapat, cihazdaki dosyalardan seç, galeri seç ve fotoğraf çek şeklinde. Cihazdaki dosyalardan seçe tıkladığınızda herhangi bir dosyayı ekleyebilirsiniz. Aşağı tekrar baktığınızda dosyalar menüsünün içerisinde eklenen PDF'i görüntüleyebilirsiniz.